Herkese merhaba arkadaşlar. Dünyanın ilk oyununu daha önce görmediyseniz bu videoda göreceksiniz. Gates ve arkadaşı Neil Konzen 1981 yılında gecenin saat 4'ünde ellerindeki IBM prototipi üzerinde basit bir oyun programladılar. Ve dünyanın ilk bilgisayar oyunu kabul edilen bu oyuna Donkey Bas adını verdiler. Türkçe karşılığı eşek. Sadece 130 kod satırından oluşan bir oyun. Nokta bas kısmı program altyapısının sadece basic diliyle yazıldığını ifade etmek için kullanıldı. Oyunun tek bir amacı vardı. Kontrol ettiğiniz araç ile yoldaki eşeklere çarpmadan en uzun mesafeyi kat etmek. Gates, 2001 yılına geldiğimizde bir açılış konuşması sırasında Donkey Bus'ın oluşturulma sürecini şöyle anlattı. Küçük bir odada önümde IBM bilgisayarı ve yanımda yöneticim Neil Konzen ile beraberdik. Kapıyı kilitleyip sabah 4'e kadar çalıştık. IBM bilgisayarına yerleştirilen Basic'in neler yapabileceğini göstermek için Donkey Bus'ı kurduk. O zamanlar gerçekten çok heyecanlıydı demişti. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz Donkey Bas oyunu. Donkey Bas oyununu merak edenler için açıklama kısmına linkini ekledim. İsteyenler oynayabilir. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.